Bu dükkanı 2 sene çalıştırdım. Tavuk döner ve tavuk ürünleri sattım. Sonra kapattım. Bütün bu kapı dış sistemlerini hepsini ben yaptırmıştım. Gördüğünüz gibi büyük bir pazar. Samsun'un yerli halkı köylüleri geliyor. Cumartesi günleri ürünlerini satıyor. Bugün Samsun Büyükşehir Balık Satış mağazasına geldim. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Nasılsın? Kaç senedir buradasın?
Aşağı yukarı biz buraya gelelim. Buraya 18 sene oldu.
Maşallah.
18 senedir.
Bugün yolum Samsun İstasyon Mahallesi'ne düştü. Bugün buranın pazarı. Hep beraber gezelim. Ne kadar süt?
Sütler 25 oldu abi.
Ha?
120 oldu, 120 oldu.
Bidon olarak mı?
5 kilo.
Tamam. Yumurta ne kadar?
Yumurta 7.
Köy yumurtası.
Evet.
Pazı?
10.
Hayırlı işler.
Ha.
Öyle.
Az şey yapma. Hay Allah razı olsun senden de yavrum. Senden sizden ben memnunum. Allah'ım da sizden. Bak ben memnunum. Allah'ım da memnun.
Yok.
Ben yapıyorum. Geldim yok nerede ben?
Burası mahalle arası İstasyon Mahallesi'nde her cumartesi pazar kuruluyor. Kahve.
10 lira ne alırsan al. 10 liraya.
Bayağı büyük. Sağ olun, buyurun. Buyur abi.
Yağmur yağmasına karşı brandalar çekilmiş, önlemler alınmış. Çünkü bahar aylarında ne olacağı belli olmaz.
Buyurun.
Soğan ne kadar?
20.
Bağı. Çok güzel. Güzelmiş ama. Böyle insanların depoları var.
Yeğenimden pazar aldım.
Depolara koyuyorlar ürünlerini. Hafta olunca satıyorlar.
Oo, şöyle bu
Hayırlı günler, hayırlı günler. Allah'a emanet olun.
Samsun'un eski yerleşim yerleri, İstasyon Mahallesi. Burası Atatürk İlkokulu. Şu dükkanı içecek denilen dükkanı 2 sene çalıştırdım. Bu dükkanı 2 sene çalıştırdım. Tavuk döner ve tavuk ürünleri sattım. Sonra kapattım. Bütün bu kapı dış sistemlerini hepsini ben yaptırmıştım.
Kaç ay alıyordun? 2022 model, 21 modelde.
Ara sokaklardan ayrı bir de burada esas pazar yeri var. Pazar burada kuruluyor.
Amca kolay gelsin. Sağ ol.
Gördüğünüz gibi büyük bir pazar. Samsun'un yerli halkı köylüleri geliyor. Cumartesi günleri ürünlerini satıyor. Soğuktan ateş yapmışlar.
Salatalık 35, çilek yarım kilo 50. Yarım kilo 50. Neren çilek? Hayırlı işler.
Apo, Ziya abine yardıma gitsene.
Çilek Antalya'nınmış. Gördüğünüz gibi taptaze güzel ürünler. Günlük. Marul çarşambadan hemen en son ürünler toplanıyor. Samsun pazarına geliyor. Herkes ekmek parası peşinde. Şöyle pazarın genel bir görüntüsü. Yüksek korunaklı. Şurada balıkçılar var, bakalım.
Zaten bana 10 liraydı.
Ayva 40, kilo 80. Burada daha ucuz bu. Çilek güzelmiş. Balık. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olasın Allah.
Mezgit ne kadar?
150 TL. Sağ 100 lira, somon 200, tirsi yavrusu 100 lira.
Güzel. Tirsi küçükmüş ama.
Hı. Onu kızgın yağda unsuz yapacaksın. Kılçığımı söylüyor.
Öyle mi?
Aynen.
Kaç dedim buna?
100 lira. Alan deneyen memnun. Temizi çıkarken alırsın temiz alırsın.
Bu şeyle tutuyor değil mi? Ağla oltayla değil.
Aile aile oltada. Olta balıkçı da ayın 15 bu yasağa girdiği zaman.
Islak da 150.
Hı, temizler hangisine temiz bir istavrit somon.
Tamam, şöyle bir bakayım da. Evet, pazar böyle. Şöyle çıkalım. Şöyle İstasyon Mahallesi. Samsun Ordu yolu bulvar. Buraya güzel bir kafe açılmış. Büyük Anadolu Hastanesi'nin kafesi. Oturalım bakalım.
Bahane kafe. Gayet güzel, temiz. Şık bir kafe. Yolu düşenler buraya gelsin. Öyle değil mi? Kolay gelsin. Klasik çay ocağı. Ben bir çay alayım.
Oturma yerini çektim güzel.
Çektim oraya. Bir çay alayım. Bu tarafta ne var?
Burası hastane inşaat.
Ha, girişim. Burası hastanenin girişiymiş. Tamam. Büyük hastane, Anadolu Hastanesi. Yiyecek olarak
Abi tost yapayım sana güzel.
su böreği var. Neyse.
Sabah erken bitiyor.
Ha?
Erken bitiyor. 11'e kadar bitiyor her şey.
Ha, ne var ki başka?
Bugün 2'ye kadar ya abi.
Gözleme falan var.
Tost yapabilirim abi.
Ne 2'ye kadar?
Hastane.
Ha.
2'den sonra kapandığı için öğlene kadar her şey bitiyor.
Anladım. Ama siz açıksınız.
Açıyoruz abi.
Tamam.
Yapayım mı tostlara karışık?
Yok, şu anda karnım tok.
Tamam.
Evet. Samsun İstasyon Mahallesi'nde Büyük Anadolu Hastanesi'nin altında Bahane Kafe. Yol kenarında seyirli bir mekan. Güzel.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Bugün Samsun Büyükşehir Balık Satış Mağazası'na geldim. Sezon sonu itibariyle balıklar artık tükeniyor. Nisan 15'ten sonra balık yasağı var, av yasağı. Mayıs itibariyle iyice yasak başlayacak. Şimdi balık hanına geldim. Balıklara bakalım, fiyatlara bakalım. Herkese iyi seyirler. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Nasılsın? Kaç senedir buradasın?
Aşağı yukarı biz buraya gelelim. Buraya 18 sene oldu.
Maşallah.
18 senedir bir ay memlekete gelemiyor.
İşte Trabzon esas. Nerede?
Yo, ben aslen Gümüşhaneliyim.
Güneşan.
Burada doğma büyüme.
He, aldı.
Yaşım 75.
Balıkçılık yaptın motorlarda.
Yok, motorlardan bir alakam yok. Öyle görünüyor. Biraz zor iş. Alışveriş yaptım çarşıda, pazarda. Şimdi işte de balığa döndük. İşte balık.
Burada çalışıyor musun?
Yok, kendimize ait.
Ha, sen kendinizin.
Kendi o birader, oğlum.
Ha. Tamam.
Biraz sonra yeğenim gelecek.
O çalışan abi var, tamam.
O benden ufak biraderim.
Çalışıyor. Demin hani şey yapan.
O benim oğlum.
Ha oğlum maşallah.
Dağdan şeyden o oğlum.
Tamam.
İzleyenlere de şey yaparım. Bu Yılmaz Balıkçılık. Değil mi?
Yılmaz Balıkçı tabii.
Yılmaz Balıkçı.
Her zaman gelsin. Bura güzel bir yer. Yani burada yeme, içme gayet güzel. Sonra hesaplı da, sonra hijyenik. İşte diyelim içeride belediyeye ait. Her şey nizamında.
İsmini de söyle, tanısın seni insanlar.
Hakkı Yılmaz. Her zaman buyurun gelin.
Tamam. Hadi teşekkürler, görüşürüz. Hayırlı işler.
Şimdi akşama doğru burayı bir çek de buranın bir yani kalabalıklığını, bir şeyini bir gör.
Tamam oldu. Ben daha önce akşamları geldim de bugün de bu sefer böyle sabah oldu.
Şimdi bak. Hayırlısı olsun abi.
Hadi gel.
Diyecek bir şey yok.
Tamam. Neydi amca ismi?
Hakkı Yılmaz.
Hakkı Yılmaz. Tamam, memnun oldum. Benim ismim de Cem Vanlıoğlu.
Tamam Cem abi, sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs> Her zaman görüşürüz.
Tamam.
Bu yerden hamsiyi de çek. Hamsi artık son son. Hamsi bitti.
Avlanma yasağı başladı değil mi?
15 Nisan'da 1 Mayıs'ta tamamıyla.
15 Nisan'dan başlıyor.
Bir perde de.
He, daha varmış.
Yani bir ısın ondan sonra yani bir şey kalmadı mesela. Sadece bir hafta. Kapıyı görüp
Valla balık şey gibi ha, kuyumcu dükkanı gibi.
Nasıl yani? Neden?
He?
Yanlış söylüyorum yani nasıl?
Yok. Şey olarak. Gösteriş olarak.
Gösterip ediyorlar yani bu lambalar balığı
Para değil, para değil. Herkes 3-5 veriyor. Şey olarak, görünüm olarak kuyumcu dükkanı.
böyle abi yapacak bir şey öyle.
Ha. Yani şey.
Yani vitrini yapacak. Sonra kötü.
Aha.
Yani levreğin bir cinsidir yani. Gel bak üzerine de otur.
Evet.
Kaya levreği derler bu.
Hmm.
Şu bak. Hala canlı yani o balık. Bak yani neredeyse nefes alıp geri yani son anda.
O ne kadar abi kilosu?
Bu da sana 400 olur ama süper bir balık. Yani bunu buğulama yap, ızgara yap.
Hmm.
Niye enfes menfes yap. Aynı zamanda doğal balık.
Hmm.
Yani o.
Bunların kilosu ne?
Bu 350.
Ha.
Çünkü bu tipi alıyoruz. Burada yeme içme var ya hani.
Ha.
Adam mesela oradan yap bana iki tane veya yap bir tane yiyeyim. Veya geri 4-5 ya bir de dilersen ondan yap.
Bu çipi değil ama.
Yani değil abi.
Değil ha.
Abi değil, ne dersen buna bak sen.
Ha. Ha.
Ablası hoş geldiniz, buyurun.
Tamam. Bir tane de kaya levreği ver.
En baştaki mi şu uzun olan? Uzun olan değil mi? Hı hı. Ben şu 19 Mayıs'a gitmiştim. Orada da çok var bundan.
Nerede?
19 Mayıs'ta.
Tamam işte balık.
Kaya levreğini çok satıyorlar onu.
Ya şimdi önceden balığın merkezi Fars'taydı. Şimdi Fars'ta tabii tabii çök abi.
Çekiyor, müsaade edebiliyor musun? Hadi şey olmasın. Tamam.
Çök abi.
Heh.
Balığımız var, hamsimiz var.
Muhabbet.
Ha, şey mi yapmışsın?
He, şu konuş konuş da.
Ha, önceden balığın merkezi Fars'taydı.
Anlatın.
Şimdi balığın merkezi oldu Dereköy.
Ha, direkt.
Çünkü orada çok avlanma oldu ki oraya bir iki gemi bundan aşağı yukarı 40 sene orada batık yaptılar. Hani gemiyi batırdılar ama atmasınlar.
Bak şurada da var.
Hmm.
Yani balığın yuvası, hamsi töremi orada. Şimdiki avlanmalar da ne balık koydular ne bir şey koydular. Yani balık diye bir şey yok. Aynı onun da kafasını iki parça yap poşete. Çamda var. Ama Türkiye'nin bu somon her yerinde var. Dağında da var, taşında da var.
Şeyde de var.
Deniz olarak üç yerde var.
Antalya tarafında bir de çiftliklerde yapıyorlar. Alabalık.
Orada ekseri şey yaparlar, alabalık.
He.
Ama bizim balığın lezzetini tutmaz.
Ama boyları bu kadar var gene.
Tabii ki var abi oğlum.
Büyük büyük olur.
Ya balığı elleme. Şu somonun 8 kiloluğu var. Şunun 7 kiloluğu var. Çünkü burada elverişli olmadığı o balığı biz almıyoruz.
Hmm.
Ama bir restoran hani şey yaptı mı o adam alıyor onu istediği gibi kullanıyor. Aynı dana eti gibi parçalar, buğulamasını yapıyor, şeye veriyor.
He. Şuşi bile yapar.
Ekseri onları işkili lokantalar arıyor.
Doğru.
Şimdi gelip de 8 kiloluk balığı burada kime veriyor? Bak geldi abi, ver bana 2 tane.
Kalabalık aile alırsa alır.
Ya şimdi o çok değişik yerlerde satılır. Mesela o iri balık Ankara alıyor, İstanbul alıyor ama onu restoranda kullanıyor.
Barbun da küçük ama çok lezzetli olur bu. Ne kadar barbun dedim?
Öyle geldi onu oraya koy. 200 lira. Ama lezzetlidir.
İyi. Çok lezzetli ya, biliyorum ben. Şey bile mezgit bile bak mezgit barbundan pahalı.
Şimdi belki şimdi 100 liraya da var, 500 liraya da.
Evet.
Boy. Orta boyu biz koyuyoruz. Yemeğe, içmeye, keseye de uygun. O levreğin kafayı da ikiye ayır, at.
En ucuz herhalde barbun.
Ucuz diye bir şey yok. Biz onu şey ettik, hatta onu şimdi bir yere yollayacağız biz.
Fiyat olarak uygun. Uygun yani. Ha, onun için.
Yemek için onu yani dökmedik, böyle dökümü yesin.
Ha. Gerisi yok diyorsun.
Devam.
Alışveriş yapmışız.
Evet.
Bizim
Muhammed Köseoğlu arkadaşımızın burada görevli Instagram sayfası.
mesela Samsun Loves.
Drone çekimleri yapıyor. Samsun Loves.
Evet.
Ha,
Bu Samsun sayfası.
hı.
Şu anda 82 bin takipçi var.
Burayı sen mi yönetiyorsun?
Ben ve arkadaşım iki kişiyiz. İkimiz birlikte hareket ediyoruz.
İki kişisiniz.
Bu şekilde çekimlerimizi yapıyoruz. Kendi drone'umuzla birlikte.
Hı. Drone'la beraber.
Evet, drone'la birlikte çekimlerimizi yapıyoruz.
Çok güzel. Drone ne?
Öyle.
DJI mi?
DJI Mini 4 Pro var.
En küçüğü. Ya ben onu aldım.
Evet.
Ondan sonra geri gönderdim. Neden biliyor musun? Uçuşta geri gel rüzgarda falan şaşırıyormuş. Geri gelmiyormuş.
O dronların şöyle
9000 liraya buldum bir tane. Ondan sonra 9000 liraya buldum PTT AVM'den. Sonra rüzgarda şey yapıyor, etkileniyor, çok sert düşüyormuş.
rüzgara karşı onun bir ayarı var, dengesi var. Rüzgara karşı şöyle bir sıkıntısı var onun. Yani ama onu kendini muhafaza ediyor rüzgarda abi.
He.
Rüzgarda kendini muhafaza eder o.
Yani sen
Ben çok yüksek rüzgarlarda kullandım mesela drone.
ona şeyi yok, gerekmiyor. Ehliyet gerekmiyor. 500 gram olduğu için, değil mi?
Ehliyet gerekmiyor ama şöyle bir sıkıntısı var drone kullanmanın.
Jandarmaya haber verecek.
Yok, jandarmaya haber vermemize gerek yok. Yani şöyle genellikle yaşadığımız sorun Biz şey diye tabir ediyoruz. Yani sinyal kesiciye takılıyor.
Heh, o 5-10 tane sinyal şey uyduyla iletişim yapman gerekiyormuş.
Ya onu kendi ayarlıyor. Örneğin genellikle işte bizim burada şey var. Sahil güvenlik falan mesela gemileri organize etmek için sinyal kesici açıyor. Orada mesela eğer sinyal açtığı zaman bizim cihazlarımız otomatikman devre dışında kalıyor.
Genel olarak memnun musun yani kullanımdan?
Tabii tabii memnunum.
Ha.
Memnunum. Aşırı rüzgarlı havalarda yok eski ya.
Siz yeni mi aldın?
2 sene oldu.
Yani ben şimdi 9000 liraya PTT aldım, bir tane kalmış. O da vitrin teşhir malıymış. Adamla konuştuk. Açılmamış da vitrin teşhir falan dedi. Belki bana dedi ki şey herhangi bir problem olursa geri gönderirsin falan.
Ben
Ondan sonra ben işte yorumlarda okuyunca dedim bu rüzgardan etkileniyor, geri dönüş sorunu var falan. Bir de Atakum'da meşgulüm yani plajda şey yapacağım. Jandarma izin bilmem ne. Yani kurmasıyla ilgili birçok şeyler var dedim ben herhalde bunu beceremeyeceğim, uğraşamayacağım.
hı hı.
Yani üstüne düşmem gerekiyor.
Kesinlikle.
He, ama bir üst modelleri falan tek tıkla geri geliyor. Bilmem ne, daha şey seni takip ediyor. Ben yani parayı vermişken takip eden bir sistem daha güzel olur.
Onun modları var. Modların içerisinde o takip eden mesela biz aracımızdan uçuruyorduk. Bizi dağ yolunda takip ediyordu. Peşimizden geliyordu.
Ha, bunda da var yani.
Tabii tabii var.
He.
Biz biraz zaman biz ne kadar almıştık?
Ne?
Combo paketi var. Biz combo paketi
Combo evet.
54 bin liraya almıştık. Mini 4 Pro'yu.
Ben bunu 9000 liraya aldığımda
Şu anda 45 bin lira civarı dolar.
yok 10 ay falan oldu. Birkaç ay oldu. Sıfıra 17 bin liraydı. Ama sen combo diyorsun herhalde.
O zaman DJI'nin çok fazla drone modeli var.
En küçük bu mini.
Mini 2, Mini 3.
Mini, işte mini 2, mini 3, 500 gramın altı.
Şimdi Mini benimki de 250 gram, 249 gram. Mini 4 Pro'da.
Ha bu oydu.
Mini 3 Pro da aynı şekilde.
Hı.
Pro'su var onun. Normal minisi var. Bu şekilde devam ediyor.
Muhabbetle <laughs> video çekimleri drone üzerine muhabbet ediyoruz. Balık yemeye geldik. Neyse bu videoyu şu anda sonlandıralım. Balıklarımız geldi. İstavrit mangalda yaptırdım. Afiyet olsun.